Kapanın, oyun da oynayın. Ne haydi durmayın. Haydi, haydi. Bu benim yaptığım oyuncak. Bu da benim yaptığım oyuncak. Bir gün gidersen seni çok özleyeceğim. Ben de seni Ömer. Tabii oyunumuzu çözebilirsek. Bırak Sansar ben aldım önce. Hayır ben aldım sen bırak. Sen bırak. Gel. İyi tamam. Eştur. Şehzade Mehmet Han Hazretleri. Kim? Sultan dördüncü Murat'ın oğlu. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz şehzadem. Okumaya başlayacak çocuklar için hediyeler getirdim. Zahmet buyurmuşsunuz. <laughs> Çok Bu nedir? O benim. Sen kimsin? Adım Tarık. Bu tahta parçasıyla mı oynuyorsun? Bir sürü oyuncak getirdim. Onlarla oynayabilirsin. Tahta parçasını seviyorum. Alabilir miyim? bizimle oynamak ister misiniz? Belki başka bir zaman. Hı hı. Sen ne yaptın Tarık? Ne yaptın? Bir şey sadeyle öyle konuşulur mu? Ne dedim ki? O bize hediye getirmiş sordum. Çok ama çok cesursun. Neden? Ne olmuş ki? Ömer, Ömer dursana. <laughs> Yeni şekil çıktı. Saatle eşleştirdikten sonra Şekil çıkmamıştı Ta ki Şehzade Mehmet oyunu elini alana kadar Bir gün Peki diğerine Okumayı bilseydim okurdum çocuklar Bu yüzden okula başlıyorsun Merak etme yakında her şeyi okursun Peki bize kim yardım eder Hadi çocuklar gidiyoruz Babam Baba burada ne yazıyor? Destur. Bu bir tura çocuklar. Yani? yani. Fatih Sultan Mehmet'in imzası. Sizde ne işi var? İmza mı? Fatih Sultan Mehmet'i nasıl bulabiliriz peki? Bulamazsınız. O yıllar yıllar önce yaşadı. Ben rahmetine kavuştum. Hı. Demek öyle. O zaman yeryüzündeki bütün gülleri bulup oyunla eşleştireceğiz demektir. Nasıl? Aa şey... Neyse bunu sonra konuşuruz. Çok acıktım. Hadi bir an önce eve gidelim. <laughs> Bacanı da güzel güzel dinle tamam mı? Tamam anneciğim. Hadi Allah zihin açıklığı versin güzel yavrum benim. Güle güle. Hoşça kal. <laughs> Ömer okula gitti. Tarık nerede? Günaydın. Ne yapacağız Tarık? Bir fikrim var. Gelin benimle. var çocuk sabah sabah seni uyandırdığım için çok özür dilerim Hazarfen abi ama yardıma ihtiyacım var Atarık sen miydin ne oldu şuna bir bakar mısın Destur nereden buldunuz bunu o Gül nedir bizim onu bulmamız lazım Gül mü? Bunu ben bilmem ama bileni bilirim. Kim bilir? Nakkaş Arif Hasan efendi. Ama akşamüstü açar dükkanı. Bekleyeceksin. Beklerim. Çok ama çok teşekkürler. <gülüyor> <gülüyor> merak etme. <gülüyor> <gülüyor> ay, ay. Hem de çok dikkatli. <laughs> Öylesin evet. Çemberi de kırdın. <laughs> Şimdi biz ne oynayacağız? Ay, çok özür dilerim arkadaşlar. kaza oldu. <laughs> Başka oyun oynayın Şimdi meşgulüm. Ama herkes çok üzülüyor. Biz ne oynayacağız? O zaman kimse üzülmesin. Çünkü benim bir fikrim var. sefer senin için ne yapabilirim Tarık? Bana bir tahta, bir de tekerlek yapabileceğimiz malzeme lazım. Aklında ne var Tarık? Teşekkür ederim Hezerfan abi. Yaptığımız oyuncağı herkes çok sevecek. Sen gerçekten çok iyi bir çocuksun Tarık. Sen de öyle. Yani çocuk değilsin tabii ama çok iyisin. Görüşürüz. Görüşürüz Tarık. İşte size yeni oyun. Bu ne Tarık? Kay kay. Yaşasın. Tarık kay kay yapmış. Kay kay ne? Ben gösterebilir miyim lütfen lütfen lütfen. Tamam dostum göster. Şimdi beni izleyin çocuklar çünkü sizinle çok eğleneceğiz. <gülüyor> <gülüyor> Böyle bakacağına tabureleri düzelt bakalım. Masayı da sıyır. Çerbestçe. Oo Nakkaş Efendi gününüz hayır olsun. Eyvallah ver birer tane.